Rocky beklesene. Bana hala nasıl bir iş yaptığını söylemedin.
Bunu bilince eline ne geçecek ha? Sana tam 100.000 rupi. Böylece bütün evlilik hazırlıklarını yaparsın.
100.000 rupi mi? Rocky bana söylemen lazım. Nasıl bir iş yapıyorsun?
Ruby, benim işimde doğru veya yanlış yok. Her şey yasal. Sen paralarını saymaya bak. Bu iş tamamlandığı zaman göreceksin ki ikimiz de... O zaman... Benim meltem rüzgarım, benim güzelliğim.
Sen şarkı söyleme. Çok kötü söylüyorsun.
<laughs>
Rocky dinle. Evlendikten sonra bu şehirden o kadar uzağa gideceğiz ki orada hiç kimse bana Ruby ismiyle seslenmeyecek. Orada küçük bir evimiz olur. Orada sadece sadece sen ve ben. Bir de çocuklarımız olur.
Şu an hayaller dünyasında kaybolmuşsun.
Rocky ama sen de beni anlamıyorsun. Sen de biliyorsun ki evlilik tüm genç kızların en büyük hayalidir. Özellikle de benim gibi bir kız için. Biliyor musun? Ben çok şanslıyım. Çünkü senin gibi biri hayatımda. Bana evlilik sözü verdin Rocky. Bu sözü tutacağını biliyorum. Hadi. Seninle biraz daha konuşursam menajerim beni vuracak. Hadi.
Tamam. Gidiyorum.
Garson.
Bir içecek lütfen.
Ne kadar buz istersiniz?
2 küp.
Buraya ilk gelişiniz mi?
Evet. Ama Yıldız Bar'ın şöhretini çok duydum. Arkadaşım sürekli buraya geliyor. Bana buradaki dansçıları çok övdü. Özellikle bir kızdan bahsetti. İsmi neydi? Ruby.
O Ruby benim. Bu arada buraya sürekli gelen o romantik arkadaşın kim? Hani buranın müdavimi olan.
O daha demin buradan çıktı. Siyah gömlekli ve farklı tarzı olan. Ona burada olduğumu söylemedim. Aksi takdirde yanıma otururdu.
Ah, sakallı olan mı? Ah, Rocky.
Evet. Evet, Rocky.
Ah,
O benim en iyi arkadaşım.
o zaman bilirsiniz. O duymuşsunuzdur. O benim erkek arkadaşım.
Erkek arkadaşın mı?
Neden? Şaşırdınız galiba. Evet efendim. Hatta başka bir yere yerleşmek istiyoruz. Hayatımızı burada geçirmek istemiyoruz. Siz onun arkadaşı değil misiniz? Size söylemedi mi? Şu an bir işi varmış. O işi bitince onunla evleneceğiz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O çok şanslı biri. Oyunu o kazandı. Yoksa ben sana teklif edecektim.
<laughs> Yok artık efendim. Siz de mi?
Peki şu an nasıl bir iş yapıyor? O seni çok seviyordur. Sen de ondan gayet memnunsundur.
Efendim? Siz kendiniz onun dostu olduğunu söylediniz. O zaman yaptığı işi nasıl bilemezsiniz? Bir şey söyleyeyim. O benim hayatım. Ben asla Rocky hakkında hiç kimseye bir şey söylemem. Demek ne yaptığını öğrenmek istiyorsunuz. Sorun. Kendiniz öğrenin. Oturun. Ben size bir tane içecek getireyim.
Olmaz. İki olsun.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।